Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Whopper menü hızlı yeme challenge yapıyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir hızlı yemek kapışmasıyla hem de paravanlı karşınızdayız.
Aynen, yine paravanımız önümüzde duruyor.
Arkadaşlar yine çok sevdiğimiz bir menü var. Önümüzde Burger King'den Whopper menü aldık. Ben seviyorum yani şahsen.
Aynen.
Annem de seviyordu.
Sadece içeceklerimiz farklı.
Ya arkadaşlar İçe...
Bu sorun değil.
sorun değil de arkadaşlar, şimdi ben açıkçası dedim ki bugün dedim asitli içecek içmeyeceğim.
<laughs>
Bütün hızlı yeme kapışmalarında falan arkadaşlar ben kola içiyordum. Kola da asitli olduğu için biraz tıkıyor.
Evet.
Ya ne bileyim bugün bir ayran içesim geldi arkadaşlar. Ama annemin şimdi sipariş geldi, annemin fantası o kadar buz gibiydi ki.
Sonra ne oldu? Hı.
Var ya dedim keşke bunu alsaydım ya. Ferah ferah içerdim.
Elimi dondurdu Barış.
Ciddi misin?
Vallahi.
Neyse ayran da olur ama yani. Bir değişiklik deneyeceğim.
Evet.
İnşallah uğurlu gelir.
Evet arkadaşlar, bizim yine her zamanki gibi sürpriz cezalarımız var.
Evet burada.
Şimdi zarflarımız burada.
Yazacağız.
Şimdi Barış sen gidebilirsin. Ben ilk cezamı yazmak istiyorum.
Ha. İlk cezayı hadi annem yazsın.
Aynen. Bayanlar her zaman önden.
Bayanlar önden. Evet. Centilmenliğimi hemen göstereyim arkadaşlar. Buyurun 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 Güneş Hanım. Anne ben gideyim hemen hızlıca yaz. Anne hamburger soğuyor, lütfen biraz hızlı yaz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Barış'a süpersonik bir ceza düşündüm. üç dakika boyunca soğuk duş alacak. Dondurmaya kararlıyım bugün Barış'ım. Gelebilirsin Barış.
Evet arkadaşlar, annemin ne yazdığını bilmiyorum ama en az yarım saat cezayı düşündüm ya. Ceza bulamıyorum. Ama en son. Anne gitti mi? Şimdi kapının arkasında falan bekleme de yani. Bir daha ses ver.
Gittim.
Tamam. Arkadaşlar çok düşündüm. otuz dakika mı yapsam, bir saat mi yapsam? Bir saat, bir saat banyoya, banyoda kilitli kal. Arkadaşlar anahtarla kilitleyeceğim. Ban <laughs> cezaya bak. Banyoda kilitli kal. Var ya süper bir ceza ya. Arkadaşlar bir saat banyoda kilitli kal. Yemin ederim çıldırtan bir ceza. Anne gel. Anne. Neredesin?
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlıklarımıza başlayalım. Soslarımızı açmakla başlıyoruz.
Şu bir.
Bir de arkadaşlar şunu merak ediyorum. En başında siz kimi tutuyorsunuz?
Aynen.
Onu yorumlara yazarsanız belli olur.
Yaz.
Tarafımızı belli etmiş oluruz.
Tamam. Tarafları belli edelim. Barışçıları bekliyorum arkadaşlar yorumlara lütfen.
Vallahi ben merak ediyorum. Acaba kimi daha çok tutuyorlar?
Tamam. Arkadaşlar bakalım hangi. Şu an çok merak ettim arkadaşlar.
En çok acaba hangimizin fanı var?
Barışçılar lütfen barışçıyım yazsın.
Güneşçiler yalnız Güneş ablacığım yazsınlar ki tarafımız belli olsun.
Tamam, barışçıları bekliyorum arkadaşlar.
Ben de güneşçileri. Dur şimdi Barış sen görürsün.
Göreceğiz bakalım.
Seni bak nasıl seni süpüreceğim.
Bakalım kimin taraftarı daha fazla anne.
Vallahi anne o önemli değil. Kimin taraftarı?
Soslarım.
Benim taraftarım tabii ki daha fazla arkadaşlar.
İçecek alacaktım, alamıyorum.
Ayran değişik bir şey deneyeceğim.
Bir hamburgerin içini bir kontrol edeyim. Şu domatesin birini çıkarabilir miyiz?
Tamam anne, her türlü şeyi sana veriyorum. Ben hiçbir şey çıkarmayacağım. Olduğu gibi yiyeceğim.
Tamam. Birisini çıkardım.
Çünkü çok açım arkadaşlar.
Paravandan yandakine bakmaya çalışan yüz T L para kaybediyor.
üç, iki, bir, başla.
iki, bir. Bir pipet alsaydım keşke.
Hmm.
Hı hı. Hı.
Güzel. Çok iyi başladım şu an.
Hı.
Ulan ayran çakalamayı unuttum mu ben ya?
Unutmuş olabilirsin.
Güzel güzel güzel. Bugün o yoruma Barışçıyım yazanı sevindireceğim be. Söz veriyorum.
Güneşçiler hazır ol. Boğuluyorum. <laughs>
dört, beş, altı. Hadi be. Altılı combo. Ah.
Hadi. Hadi güneş.
Ya asitli içecek çok iyiymiş ya. Değerini yeni anladım anne. Ayran da biraz zor yeniyor arkadaşlar. Vallahi zor gidiyor. O cezayı yaptıracağım anne sana.
Ya Allah bismillah.
Ve finish! Kazanıyorum! Kazanıyorum! Kesin farkla kazandım. Bak çok iyi yendim çünkü. İşte bu be!
Ya arkadaşlar.
Bitti, hepsi bitti. Her şey bitti.
Nasıl bitirebilirsin oğlum sen ya?
Arkadaşlar bugün ama gerçekten çok istedim kazanmayı be.
Yani bir filin hortumunu atsaydım bu kadar hızlı yutamazdı.
Bakayım bana sana. Oha! Arkadaşlar annemin olduğu gibi duruyor.
Ya sen o hamburgeri nasıl yuttun? Bu kadar patatesi nasıl bitirdin hemen ya? Ya arkadaşlar o değil, ben bugün Barış'ı büyük tebrik ediyorum. Çok büyük bir farkla kazandı. Bir videoda bu kadar büyük bir farkla yenildiğimi hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bu videonun başlığı ne biliyor musunuz? Tarihi fark.
Neyse arkadaşlar, moralim bozuldu. Şurayı bir toplayalım da bir cezalara bakalım nelermiş. Barış ilk başta ben göstereyim mi sana?
İşte bu. E tabii ki anne. Ya sonuçta yapılmayacak olan ceza olduğu için.
Çok da güzel bir cezaydı arkadaşlar.
Ne yazdın?
üç dakika boyunca soğuk duş yap.
Soğuk duş mu yap?
Evet.
Anne bir şey diyeceğim. Benimki de bununla alakalı. Vallahi hem de yarım saat düşündüm ha.
Seninki ne?
Banyoyla ilgili. Banyo.
Banyo.
Bak bir sana harf vereyim.
Ha, banyoda ne olabilir?
Cümle verdim de. Cümle de. Kelime verdim.
Tamam.
Banyoyla ilgili arkadaşlar.
Banyo, tamam, anladım.
Ya banyoya gideceğiz. Onu anla.
Anladım.
Artık duş mu olur?
Şimdiden gerildim.
Hazır mıyız? Sihirli kelimeler.
Ne?
Bir tane sahne vardı. Sihirli parmaklar diyordu.
Barış bir okuyayım. Bir saate okudum.
Oo, bir saat ve banyo. Bak, banyoyu duydum.
Duydum.
Bir saat duydum.
Evet, duydum.
Bir saat banyoda yaşamak. Son çıkan kazanır.
Bir saat banyoda mı?
Bir saat, hayır hayır. Bir saat banyoda kilitli kal. Anne anahtarla kilitleyeceğim, tamam mı? Bir saat seni bırakacağım orada.
Ya arkadaşlar ben bir yerde
Saat şu an arkadaşlar altı buçuk. Yedi buçukta çıkacak. Arkadaşlar şimdi banyoya geçelim. Şu anda banyodayız. Yes bro.
ya elimi belime attım arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım burada?
Dur ha. Anne yer ıslak. Allah kahretsin, çorabım ıslandı. Anne kapıyı aç, terlik giyeyim.
Terlik giyseydin oğlum, terlik giyseydin.
Anne kapıyı aç da terlik giyeyim. Evet arkadaşlar bakın bir tane tripod aldım, annem kullanır diye bunu. Bir de anahtar, kapının anahtarı arkadaşlar. Bakın bu arada göstereyim. Başka bir anahtarı yok. Şu an ben bunu şimdi dıştan kilitleyeceğim, zaten göstereceğim size. Anne ortamı bu kadar. Göstereyim arkadaşlar toplam ortamı.
Ya ben ne yapacağım burada ya?
Yani böyle küçük bir alan var. Burada anne on dokuz yirmi saat, yani bir saat yedi buçuğa kadar duracaksın, tamam mı? Anne hadi bay bay. <laughs>
Hadi bay bay ya. Bay bay ya.
Arkadaşlar bakın şimdi kilitleme zamanı. Hop. Tamam. Kilitledim. Anne.
Ne var?
Duyuyor musun?
Ya çok kötü durumdayım.
Tamam bir saat sonra ben gelirim. Hadi güle güle.
Ya ben ne yapacağım Barış, gel çıkar beni buradan. Kaç dakika oldu?
Ben gidiyorum anne.
Ya ben dakikayı manyak, ışığı niye kapattın?
Tamam açıyorum, gidiyorum, hadi bay bay.
Aç. Ya ben ne yapacağım arkadaşlar burada ya? Şu da buraya oturayım bari. Barış. Benim sürem doldu, doldu artık, gel aç şu kapıyı.
Vallahi ben burada çatlayacağım. İki dakika daha durursam ölürüm ben burada. Barış. Alo. Duyuyor mu beni? Gel aç şu kapıyı, çatlayacağım ben burada. Koçum gelsene. Barış. Hadi lan. Biriktiriyorum bunları Barış. Biriktiriyorum hafızama.
Anne ne oldu?
Çıkar artık, yeter ya, doldu sürem.
Niye vuruyorsun? Binayı dedi ya.
Tamam süre doldu. Çıkar artık, ben kalamıyorum. Ben, beni biliyorsun. Bir yerde kalam. Manyaklık yapma, aç şu ışığı. Alo. Aç şu ışığı diyor. Barış. Barış. Barış.
Tamam açıyorum.
Aç.
Uf. Lan anahtar nerede?
Ya hadi ya, ya hadi ya. Sinirlendirip durma beni.
Anne yemin ederim.
Nasıl yok yemini?
Anahtar yok. Anne yemin ederim yok.
Gitara Barış, o anahtarı bul getir, bak beni sinirlendirme burada.
Neydi ya?
Ne? Ne oldu?
Anahtarı bulamıyorum.
Barış mahsus diyorsun değil mi? Ya hadi o dalga geçip durma. Sonunda ya, sonunda ya.
Anne bir şey diyeceğim. Dur bir nerede yani hayırdır? otuz dakika dedik ya.
Doldu otuz dakika koçum.
Ne dolması anne? on dakika on altı dakika olmuş vallahi.
Arkadaşlar vallahi ben otuz dakika yapamam.
Vallahi on altı dakika olmuş.
Yapamam, otuz dakika durursam çıldırırım Barış ben burada.
altıyı yirmi geçe mi demiştik?
Bak seni kapatır giderim Barış.
Bir dakika, altıyı yirmi geçe mi dedik?
He.
Arkadaşlar on sekiz ya gözükmez de bu şimdi. on sekiz otuz altı. Arkadaşlar annem gördüğünüz gibi bunu unutmayın. on dört dakika durmadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onu bir yerde ödeteceğim.
Ben, ben iki dakika durduğuma şükretsem ben on, yine on beş dakika durmuşum.
<laughs>
Kaç dakika durdum?
Arkadaşlar videomuza lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara da barışçılar dediğim gibi bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Güneşçileri de bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.